Profesör doktor. Bir de profesörmüş. İsmail. Benim Menşure halam var. Çorum'da İsmail'e İsmail diyor. Ben de İsmail Demir'i afişe edeyim. Savunma Sanayisi'nin müdürü bütün ihaleleri damat Selçuk Bayraktar'a veriyor. İHA'ların, SİHA'ların müdürü milyar dolarlık bir şirket haline geldi. Göbel olan, Çorum'da göbel olan derler. Göbel olan Selçuk Bayraktar Sümeyye Erdoğan'ın eşi oluyor damat bey. Savunma sanayine Profesör Doktor İsmail Demir'i tayin ettikten sonra bütün ihaleleri aldı. İhalesiz aldı. Hiç rakibi yok maşallah. İsmail Demir de ödül olarak Paramount Oteli'nde bedava beleş ailesiyle tatile göndermiş. Maşallah yol geçen hanı gibi bu otel. Beleş kalıyorlar. Dünya cenneti. Tebrik ederim İsmail Bey'i. Selçuk Bayraktar da milyarder iş adamları içinde Forbes'ta yerini aldı. Binali Yıldırım 26 milyar dolarla ilk yüze girmeyi başardı Erdoğan gibi. Selçuk Bayraktar da ilk yüze doğru ilerliyor. Arkasından da Berat Albayrak kovalıyor. İlk yüze mutlaka biz zengin, milyarder, hırsız iş adamlarını sokup bu politikacıları milletimizden, devletimizden çalan bu domuzların dünyada ne kadar büyük milyarder çıkartan bir ülke olduğumuzu göstermesi açısından, kirlenmişliği göstermesi açısından faydalı olduğunu düşünüyorum. Gözünüze parmak sokar gibi hırsız olduklarını görmenizi sağlıyorlar. 26 milyar dolar Koç ailesinin servetinden fazla. Yani Rahmi Koç'tan ve Suna Kıraç'tan, İnanç Kıraç'tan, Aydın Doğan'dan daha zengin olmuş. Koç ailesinden daha zengin olmuş. Binali Yıldırım, Erkam Yıldırım ve Bülent Yıldırım. Bu serveti başbakan maaşıyla, milletvekili maaşıyla nasıl yaptı sorusunu çok saf, torik bir şekilde soran var mı ülkemizde? Z kuşağı bu sorunun cevabını biliyor. 40 yaş altı. 40 yaş üstü acaba oy kullanmasa, 40 yaş altındakiler oy kullansa ve geleceğin liderini seçse diye teklif var. Bu 40 yaşın üstünde kirlenmeyen kimse kalmamış galiba ülkemizde. Memleket bok götürüyor. Oh ne ala memleket. Adamlar İki yerden üç yerden maaş. Metin Metiner demiş ki bürokraside iki yerden maaş almak yasaklansın. Hemen Twitter'dan çekildi. Erdoğan uyarmış. Foyası ortaya çıktı. Bürokraside Erdoğan'ın tayin ettiği devlet memurları en az iki yerden maaş alıyor. Devlet maaşı yetmiyor anlaşılan. Öyle gözüküyor. 40 yerden maaş alanlar var. İki yer ne ki? Hizmet Hareketi'nin boşalttığı kadrolar MHP ve AKP ETÖ'cüler tarafından, darbeciler tarafından paylaşıldı ve milleti, devleti soyuyorlar. Uyuşturucu, kokain ticareti yaparak iktidarı kurtarmaya çalışıyorlar. Süleyman Soylu bütün uyuşturucu, kokain, haşhaş, hap, ot, toz babalarını kabul ediyor. Haracını Erdoğan adına, komisyonunu hem kendi cebine indirip hem Erdoğan kasasına aktarıp kesiyor. Faruk Fatih biliyorsunuz şu kripto paracısı da bir hafta önce uğramış ve komisyonunu vermiş, öyle yurt dışına kaçmış. 2 milyar dolar tokatlamış, komisyonunu Erdoğan'a, Soylu'ya vermiş, ondan sonra yurt dışına kaçmış. Ara bulabilirsen. Kokain tacirliği yapanlar neden Soylu'yu ziyaret ediyor diye bir soru insanların aklına hemen geldi. Deli deli sorular var halkın arasında. Z kuşağı olayların farkına vardı. 40 yaş üstü henüz uyanmak istemiyor. Onlar uyumayı seviyor. Zaten Uyan Türkiye'm diye bu Osman Gökçek'in Beyaz TV'si kara bir TV'ymiş anlaşılan. O da Paramount Oteli'ne gitmiş. Düşünebiliyor musunuz? Gazeteci 106 bin lira günlüğü olan otelde beleş tatil yapıyor ve Uyan Türkiye'm diye bir program sunuyor. Osman Gökçek'in, Melih Gökçek'in oğlunun televizyonunda. Onu kapatmıyorlar. Melih Gökçek'i yargılamıyorlar. Mafya adamlar. Bu arkadaş da mafyaya çalışan bir gazeteci. Tahir Sarıkaya. Ve kendi Twitter hesabından paylaşıyor Paramount'ta yaptığı beleş tatili. Bu adamlar benim Alanya'da yaptığım beleş tatili kıskanmışlardı. Akit TV, MIT filan, havuz medyası, yok köpük banyosu videomu paylaşmıştı. Ya abimin gemisi. Beleş tabii. Alanya'da ben hiçbir tura para vermem. 40 senedir bizimkiler turizmle uğraşıyor. Yani yatımız var, katımız var, otelimiz var, cipimiz var, saferimiz var, marketimiz var, apartımız var. Ben niye para vereyim? Benim abim gergedan FETÖ'cü kardeşim Amerikalı diyor bana. Gelmiş beleş tatil yapmaya. Bir hafta 10 gün.
Daha ben AKP'li abime Amerika ile Kanada'nın farklı ülkeler olduğunu 21 senedir anlatamadım. Ben diyorum ki Kanada başka ülke, Amerika başka ülke. AKP'li abim diyor ki Amerikalı FETÖ'cü kardeşim. Yıllardır böyle. Siz AKP'lilere eğer laf anlatabilirseniz, hiç olmazsa Amerika ile Kanada'nın farklı ülkeler olduğunu anlatabilirseniz ben ödül vereceğim. Beleş Alanya tatili. Hem de botta. Mavi tur, Akdeniz turu. Tahir kardeşimiz rezil rüsva oldu. Tabii rezil rüsva olmak ülkemizde bir gösterge değil. Hiç kimse rezil olmadığını iddia ediyor. Zihinlere kazınıyor bunlar. Ülkemizde her şey olabilirsiniz ama rezil olamıyorsunuz. Böyle bir sorun da var ülkemizde. Neden rezil olamıyorsunuz? Bunun sebepleri arasında şöyle bir araştırdığımızda, çok kısa bir araştırma, filozof Peker gündeme getirdi zaten. Veyis Ateş örneğine baktığımızda Veyis Ateş'in ilahiyat mezunu bir din hocası olduğunu görüyoruz. Yani din dersi öğretmeni. Veyis Ateş din dersi öğretmeniyken bir takı arabası vardı. Egzozu patlak, tamir de ettiremezdi, benzin de koyamazdı, kullanmazdı çakal. Benzin pahalı olduğu için ülkemizde o zamanlar gariban biriydi. Sonra Erdoğan döneminde devşirildi ve Habertürk'ün birdenbire ankormanı olabildi ve Habertürk gibi bir kanalda yükselişi hızlı oldu. 10 milyon avro Sezgin Baran Korkmaz'dan rüşvet isteyip tehdit edecek kadar akıllı bir gazeteci, firari olmayan Erdoğan gazetecisi, FETÖ diyen, sürekli masum insanlara küfreden Veyis Ateş'in foyası ortaya çıktı. 10 milyon avro. Çok büyük para. Yani ömür boyu yese bu arkadaş bitiremez. Zaten kendine bir fiyaka vermiş, bir hava vermiş. Din dersi hocası din bezirganına dönüşmüş. Erdoğan gibi din satıyor. Allah ile aldatarak rahmetli Yaşar Nuri Öztürk demiş. Milleti soyuyor, aldatmaya çalışıyor. FETÖ diye masum insanları şeytanlaştırıyor. Alçak, çukur bir adam. Fatih Altaylı'yı aramış Sezgin Korkmaz telefonunu bulmuş. Avusturya'daymış. Sezgin Korkmaz'ın nerede olduğunu da öğrendik. Yurt dışına kaçmak için Süleyman Soylu'ya 45 milyon dolar rüşvet veren Baran Korkmaz Avusturya'daymış ve oradan aramış. Fatih Altaylı yazdı köşesinde. Tehdit etmiş Veyis Ateş. 10 milyon avroyu bir de arkadaş keş istiyor. Bankadan gözükmesin diye. Keş. 10 milyon avro. Yani düşünebiliyor musunuz? Ülkemizde insanlar açlıktan ölüyor, fakirlikten ölüyor, intihar ediyor. Veyis Ateş 10 milyon avroyla milletimize küfrediyor. Hizmet hareketine küfrediyor, faşizm yapıyor, Erdoğan'ı savunuyor. MİT rejimini 15 Temmuz'u savunuyor. 15 Temmuz'un yalanlarını savunuyor. Soykırım faşizm rejiminin pisliklerini savunuyor. İftira atıyor, yalan söylüyor. Adamın bütün haber bülteni baştan sona yalan. Ve Fatih Altaylı bu arkadaşa sabrediyor. Sanki hiç haberi yok. Sanki Veyis Ateş'in Erdoğan'dan, Erdoğan adamlarından rüşvet aldığından, bedava tatil yaptığından Fatih Altaylı habersizmiş gibi davranıyor. Etik ve ahlak kasıyor. Eşyalarını topla, defol git demişler. O da defolup gitmeye karar vermiş. Nihayet Fatih Altaylı da tatile çıktı. Veyis Ateş de tatile çıktı. Veyis Ateş dönemez geri. Fatih Altaylı torpilli. O Galatasaray Lisesi, Üniversitesi mezunu ve Ermeni ailelerin mallarına çökmüş. Van'da bir aileden geliyor. Onların hesabını vermedi Fatih Altaylı'nın ailesi. Haramzade çocuğu. Elit Kemalist yobazların sözcüsü, borazanı olan Fatih Altaylı mafyadır kendisi zaten. Ve her şeyden haberi vardır. Çakaldır. Aynı Ruşen Çakır gibi. Ruşen Çakır onun bir devre üstü abisi. Galatasaray Lisesi'nden MİT'te daha yüksek kadrosu var. MİT'e daha önce girdi Ruşen Çakır. Fatih Altaylı Mehmet Eymür açıklamıştı. MİT'e daha sonradan full time eleman olarak girdi. Bütün gazeteciler MİT'e full time giremiyor. Torpil lazım. Referans lazım. Ruşen Çakır ve Fatih Altaylı'yı kayırıyorlar MİT'te. Onları full time işe almışlar. Bazı gazeteciler part time çalışıyor. Bazıları parça başı çalışıyor. Bazıları komisyon başı çalışıyor. Erdoğan rejiminde böyle bir çarpıklık, bir sahtekarlık, FETÖ diyerek masum insanları şeytanlaştırma, hırsızlık yaparak ihya olma girişimi.
Namertliği dikkati hemen çekiyor. Veyis Ateş'in maskesi düşünce diğer gazeteciler de Yusuf Yusuf ötmeye başladılar.